I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile.
Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimiz fen bilimleri, bugünkü konumuz besinlerimiz ve sizlerden gelen yoğun istek üzerine bugünkü konuk oyuncumuz da kim çocuklar? Tabii ki Canan. Sizlere sordum, bir anket düzenledim ve dedim ki besinlerimiz konusunu kiminle anlatmamı istersiniz dedim. Sizlerin de %70'iniz, yani her 100 öğrenciden 70 tanesi de bana Canan cevabını verdiği için bu konuyu Canan'la anlatmaya karar verdim. O halde biz sözü Canan'a bırakalım mı? Canan bize konuyu anlatmaya başlasın. Evet Canan, seni dinliyoruz. Merhaba arkadaşlar. Ben Canan. Biliyorsunuz her zaman her şeyi merak ediyorum. Şimdi de neden beslenmek zorunda olduğumuzu merak ediyorum. Çok araştırdım, çok. Bütün canlılar yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilmek, büyüyüp gelişebilmek, enerji ihtiyacını karşılayabilmek ve hastalıklara karşı direnç gösterebilmek için besinlere ihtiyaç duyarmış. Biliyorsunuz arkadaşlar, insanlar, hayvanlar ve bitkiler, bizler canlıyız ve bu yüzden de beslenmeye ihtiyaç duyuyormuşuz. Peki besinleri nelerden elde ediyoruz? Evet çocuklar, olmadı, Canan konuşuyor. Evet arkadaşlar, besinleri 3 temel kaynaktan elde ederiz. Bunlar 1. Hayvansal besinler, 2. Bitkisel besinler, 3. Cansız doğadan elde edilen besinler. Neymiş? Vücudumuzun besinlere ihtiyacı varmış. Ve bu besinlerden bir kısmını biz hayvanlardan elde ediyormuşuz. Ve hayvanlardan elde ettiğimiz bütün besinlere biz hayvansal besinler diyormuşuz. Bunlar ne mi? Mesela hayvanların etinden faydalanıyoruz. Sütünden faydalanıyoruz. Yumurtalarından faydalanıyoruz. Ballarından faydalanıyoruz. Et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri, bunların hepsi hayvanlardan elde ettiğimiz besinlerin hepsi hayvansal besinlerdir arkadaşlar. Bir başka bizim besinleri elde ettiğimiz kaynaklar da bitkilerdir. Bitkilerden de biz besin elde ederiz. Peki bitki deyince aklımıza ne gelecek? Çocuklar, arkadaşlar, Toprakta kökü olan her şey unutmayın bitkisel besindir. Ne mi? Bakın portakal ağaçta yetişir. Kökü topraktadır. Marul kökü toprakta, salatalık, buğday, nohut, fındık, çay, yulaf. Bunların hepsinin kökü topraktadır. Kökü topraktaysa ne diyoruz bunlara? Bitkisel besinler diyoruz. Ve bunları da biz bitkilerden elde ediyoruz. Bir de hayvanların ve bitkilerin dışında cansız doğadan elde ettiğimiz besinler var ki bunlar su, tuz gibi doğada kendiliğinden bulunanlardır. Unutmayın. 3 temel kaynaktan elde ederiz besinlerimizi. Şöyle çıkıyor. Nokta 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 temel kaynaktan elde ederiz besinlerimizi. Siz diyorsunuz ki 3 temel kaynak. Bunlar hayvanlar, bitkiler ve cansız doğa. 3 temel kaynaktan elde ediyoruz. İyi ya. Bu besinlerin içinde neler var? Yediğimiz besinlerin içinde neler var arkadaşlar? Bakın Canan şimdi de onu merak ediyor. Bakalım neler varmış. Karbonhidrat, protein, yağ, vitamin, mineral, su var. Allah Allah, kafam karışmaya başladı benim. Karbonhidrat nedir? Protein nedir? Vitamin nedir? Oğlum kızım şunu ye de vitaminini al diyor. Evet annemiz babamız da. Suyu tanıyorum. Neyse ki suyu lıkır lıkır içiyorum ve en aralarında tanıdık olduğum bu. Bir de mineraller var. Onu da kayaçlarımız konusunda işlemiştim. Ona da birazcık aşinayım doğrusu. Evet. Yediğimiz bir yiyecekte birden fazla besin içeriği var. Bakın bunları besinlerin içerisinde olan şeyler. Peki örneğin biz portakal diyoruz. Portakalda sadece vitamin mi var? Yoksa bunların yanında yağ, protein, mineral, su mu var? Bilmiyorum, Canan anlatacak onu bize. Peki besinlerin içindekiler ne işe yarıyor? Hepsinden yememiz gerekli mi? Canan sana çok katılıyorum. Çünkü ben de bazı besinlerden doğrusu pek hoşlanmıyorum. Yiyesim gelmiyor. Eğer gerekli değilse ben de yemeyeyim, siz de boşa yemeyin yani çocuklar. Bilirsiniz her şeyi hemen öğrenirim ama dürüst olmak gerekirse bu konuda biraz zorlandım. Bu sebeple bu konunun üstesinden gelmek için ailemden faydalandım. Nasıl mı? Nasıl ortada. Eminim en sevdiğiniz çalışma sayfalarından biri. Bakıyorum Remzi bu sayfada. Kral Şakir yok. O yokmuş. Kral Şakir yok. Bu neydi? Fil Necati bu sayfada. Canan bu sayfada zaten bizim anlatıcımız o. Ve bir de anneleri de Kadriye de bu sayfada. Evet, şimdi Canan olayım tekrar. Ben öğretmen olarak girdim araya. Canancığım söz sende. Arkadaşlar besinlerin içerisinde birçok madde var. Bunlar vücudumuzda başka başka işe yarıyorlar. Bunlardan bazısı vücudumuza enerji veriyor, bazısı yapıcı onarıcı görevdeler ve bazısı da düzenleyici görevdeler. Açık konuşmak gerekirse testlerde bununla ilgili çok soru çıkıyor ve ben bunu çok karıştırıyorum. Karıştırdığım için de ailemle ilişkilendirdim. Biliyorum ki sizler de benim ailemi yakından tanıyorsunuz. Onlarla ilişkilendirince bu konuyu daha iyi anlarsınız. Örneğin vücudumuza enerji veren besinler deyince aklımıza Kim gelecek? Remzi ve Fil Necati gelecek. Neden onlar gelecek? Onlar da enerjikler. Sürekli bir hareket halindeler. Sürekli bir enerjikler. O yüzden aklımıza bunlar gelecek. Ve geçiyorum hemen yapıcı onarıcı. Bakın. Yapıcı onarıcı besinler biliyor musunuz? Vücudumuzda yapıcı ve onarıcı etkiye sahiptir. Vücudumuzda bir şeyleri yapar ya da onarırlar. İşte ben de böyleyim arkadaşlar. Ben de sürekli ailemdeki yanlışları yapıp onarmakla yükümlüyüm. Bu görevi de ailem bana vermiş. Tıpkı besinlerdeki proteinler gibi, biliyor musunuz? Proteinler de yapıcı onarıcıdır. Geri döneyim. Ben enerji verenlerin yağlar ve karbonhidratlar olduğunu söylemeyi unuttum galiba. Nasıl ki bizim evimize Remzi yani babacığım ve Fil Necati enerji veriyorlar. İşte vücudumuzdaki yağlar ve karbonhidratlar da vücudumuza enerji veriyorlar. Bunların görevi odur arkadaşlar. Bir de vücudumuzda düzenleyici görevi görenler vardır. Hani benim annem Kadriye nasıl ki sürekli evimizi derleyip toparlıyor, bizim her şeyimizi düzenliyor. İşte vücudumuzda bulunan vitaminler yok. Besinler, besinlerde bulunan vitaminler, mineraller ve sular da vücudumuzda düzenleyici görevi görüyor. En baştan alıyorum. Vücudumuza enerji verenler tıpkı bizim enerji veren, ailemize enerji veren Remzi ve Fil Necati gibi yağlar ve karbonhidratlardır. Vücudumuzdaki bir sıkıntı olduğunda orayı onaran ve yapıcı olanlar, tıpkı evde yolunda gitmeyen bir şeyler olduğunda orayı onaran ve yapan kişi gibi, ben gibi proteinlerdir. Ve nasıl ki annem bizim evimizi düzenliyor, vitaminler, mineraller, sular da vücudumuzu düzenliyorlar. Aman bunu unutmayın arkadaşlar. Şimdi ben bu enerji verenleri, yapıcı onarıcıları ve düzenleyicileri tane tane anlatacağım size. Bakalım enerji verenler neydi? Hemen düşünüyorum. Vücuduma enerji verenler, evimize enerji verenler babam yani Remzi ve Fil Necati amcaydı. Vücudumuza enerji verenler de karbonhidratlar ve yağlardı. Peki bakalım bunların görevleri neymiş? Nelerde bulunuyormuş karbonhidratlar? Çocuklar değil arkadaşlar. Canlılar koşmak, yürümek, zıplamak ve hatta düşünmek için bile enerjiye ihtiyaç duyuyorlar. Düşünmek size de çok garip gelmedi mi? Düşünürken bile enerji harcıyormuşuz. Gerçekten çok garip. Hani koşmayı, yürümeyi, zıplamayı anladım da düşünürken bile enerji harcıyormuşuz. Ve çocuklar ve arkadaşlar, bu enerjiyi öncelikle vücudumuz karbonhidratlardan alıyor. Bakın unutmayın. Hem karbonhidratlar hem de yağlar vücudumuza enerji veriyorlar. Ama vücudum öncelikli olarak karbonhidratlardan enerji alıyorlar.
Peki arkadaşlar, karbonhidratlar nelerde bulunur? Nelerde vardır? Hemen bir bakalım hep birlikte. Çocuklar, karbonhidratlar bitkisel besinlerde bulunurlar. Ekmek yapılan, ekmek gibi doyurucu olan şeylerde karbonhidratlar vardır ve unutmayalım bir de meyvelerde vardır. Peki nelerde vardır? Bu konuyu birazcık daha açalım. Bakın buğdayda vardır, arpada vardır, yulafta, mısırda. Bakın bunların hepsinin aslında unu da var. Patateste vardır. Doyurucu, bakın doyurucu olan şeyleri düşünün. Patates çok doyurucudur çünkü içinde karbonhidrat vardır. Şeker pancarı, bunun mantığını anlayamadım ben de, o yüzden onu geçiyorum. Balda vardır. Balın içinde de karbonhidrat vardır ve makarna, pilav, bulgur, bunların içinde ne vardır çocuklar? Karbonhidrat vardır. Çünkü bunlar bitkiseldir ve doyurucudur. Tekrar ediyorum, karbonhidrat deyince aklımıza vücudumuz için gerekli enerji ilk olarak onlardan sağlanır. Bir, bu gelecek. İki, nelerde karbonhidratlar vardır diye şıklar çıkacak. Ben de birazdan anlatacağım size. Bununla ilgili bir etkinlik yapacağım. Orada da ne yapacaksınız? Bitkisel besinleri ve doyurucu olanları düşüneceksiniz ki sonuçlara ulaşabilirsiniz. Hemen geçiyorum yağlara. Yağlar da tıpkı karbonhidratlar gibi enerji verirler bizim vücudumuza. Ama fakat ancak bakın buraya dikkat. Karbonhidratlar vücudumuzda azalınca gerekli enerji için o zaman yağ kullanılır. Eğer yeteri miktarda karbonhidrat varsa vücudumuza yağlara ihtiyaç duymayız. Ama karbonhidratlar azaldı mı? İşte tam da o zaman vücudumuzdaki enerji için neye ihtiyaç duyarız çocuklar? Yağlara ihtiyaç duyarız. Vücutta tek görev bu da değil yağlar çocuklar. Vücutta depolandıkları yerde organlara destek olurlar. Birinin vücudunda fazlaca yağ varsa o kiloludur çocuklar. Burada yağ deyince aklımıza Fil Necati gelebilir. Fil Necati'nin vücudunda çok fazla yağ olduğu için biraz kilolu. O yüzden de şöyle de düşüneceğiz. Vücutta depolandıkları yerde organlara da destek oluyor. Organların etrafını yağlar sarıyor, onlara destek oluyor ve dışarıdan bir etki geldiği zaman organları önlüyor, organlara zarar vermesini önlüyor. Yani dış etkenlerden de organlarımızı koruyor yağlar. Yağlar deyince aklımıza Fil Necati gelebilir. Hani o da azıcık tontiş ya. Tontiş olduğu için yere düşse bile öyle düşünün. Onun vücudundaki organların etrafı yağlarla kaplı olduğu için ne olur? Dışarıdan gelen etkilerden organlarımız etkilenmez. Organları korumuş olur. Bu da bir diğer görevi. Bakın enerji veriyor karbonhidratlardan sonra ve vücudumuzu, organları dış etkilere karşı koruyor. Peki nelerde var? Çocuklar yağ neredeyse her şeyde var. Ette, tereyağda, kaymakta, balıkta. Bakın bunlar hayvansal ürünler. Peynir hayvansal ürün çünkü sütten yapılıyor. Dikkat edin. Ama kökü toprakta olan fındık, ayçiçeği, zeytin, mısır, susam, badem, ceviz, fıstık. Yine ayçiçeği yazmışım. Kabak çiçeği, kabak çekirdeği çiçeği diyorum. Ayçiçeği.
Kabak çekirdeği, evet. Ay çekirdeği de olur, ayçiçeği yazdım. Ay çekirdeğinde de ne vardır çocuklar? Yağlar vardır. Peki yağ nereden ayırt edeceğim çocuklar? Şöyle düşünün, zeytinin yağı var, mısırın yağı var, ayçiçeğin yağı var. Ceviz de, siz bir cevizi kabuğundan soyun, bir kağıda sürün bakalım ne kadar yağlı olduğunu görürsünüz. Fıstığı bir kağıda sürün, ne kadar yağlı olduğunu görürsünüz. Onların yağlı olduğunu gösterir ve fıstığın, cevizin, bademi, bunların zaten hepsinin de yağı vardır. Yağlı olduklarına buradan da ulaşabiliriz. Ete, tereyağı, kaymağı, balığa da dikkat, bunların içinde de vardır. Yani hem hayvansal besinlerde hem de bitkisel besinlerde yağlara ulaşırız. Enerji verenler neymiş? Karbonhidratlar ve yağlar. Yağlar deyince aklımıza kim gelecekmiş çocuklar? Fil Necati gelecekmiş. Neden? Hani azıcık kilolu ya, o organların etrafı yağla kaplı, yere düşse bile organlar etkilenmiyormuş. Vücudumuz bizim için gerekli enerjiyi ilk nereden alıyormuş? Karbonhidratlarda. Bunlar azalınca yağlara geçiyor. Peki karbonhidratlar nelerde vardı? Bitkisel besinlerde. Bunlar da doyurucu ekmek gibi olan şeyler de aklımızda kalsın. Tekrar tekrar söylemek zorunda kalıyorum. Umarım sıkılmıyorsunuz ama beyninizi iyice işlesin istiyorum. Çünkü sorularda çok fazla çıkıyor bu. Geldik yapıcı onarıcıya. Yapıcı onarıcı kimdi? Bu arada ben öğretmen moduma tekrar mı geçiş yapmışım? Tekrar Canan moduna geçiş yapayım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki yapıcı onarıcı da proteinler, yani bendim, yani Canan. Nasıl ki ben evde yolunda gitmeyen, okulda yolunda gitmeyen bir şeyler olunca yapıp onarıyorum. İşte proteinler de vücudumuzda bir yerlerde sıkıntı olduğunda onu onarıyor. Ya da bakın, boyumuzu uzun yapmak için, adı üstünde yapıcı bakın. Boyumuzu uzun yapmak için, yaraları onarmak için, saçımızı uzun yapmak için, tırnaklarımızı uzun yapmak ve hastalıklara karşı savaş yapmak, direnmek için neye ihtiyaç duyuyoruz biz? Proteinlere ihtiyaç duyuyoruz. Nerede bir yara var onaracağız. Uzaması gereken bir şey var, bir şey yapılması gerekiyor. İşte orada proteine, yani Canan'a ihtiyaç duyuyoruz. Peki proteinler nelerde var çocuklar? Buraya dikkat edin. Nasıl karbonhidratlar dediğim zaman aklınıza bitkisel besinler gelsin demiştim. Burada da tam tersini düşüneceksiniz. Proteinler dediğim zaman da aklınıza daha çok hayvansal gıdalar gelecek. Et ve et ürünleri gelecek. Süt ve süt ürünleri. Bakın süt ve süt ürünleri diyorum. Süt, yoğurt, peynir, bunların hepsi kaymak, tereyağı, bunların hepsi et ve et ürünlerinin içine gidiyor. Protein var. Tereyağı çık sen. Tereyağından çık, senin yağ oranın daha yüksek. Sen yağlara git. Bir de proteinler deyince aklımıza baklagiller, fasulye, nohut, mercimek gelecek. Bir de proteinler deyince kuru yemişler, fındık, fıstık da bizim aklımıza gelecek. Ama açık konuşmak gerekirse sorularda sizin karşınıza en fazla çıkacak olan şey bunların içinde et ve et ürünleri, Süt ve süt ürünleri, yani hayvansal gıdaları düşüneceksiniz. Yapıcı onarıcı deyince. Yapıcı onarıcıların görevi ne deyince de bakın yapmak, onarmak, yapmak, yapmak, yapmak. Bu ayrıntılara dikkat ederseniz kesinlikle bu konuda da başarılı olursunuz. Geldik anneciğim olan Kadriye'nin görevini yapan, nasıl ki Kadriye evimizi derleyip toparlayıp düzenliyordu. İşte vitaminler, mineraller ve sular da bizim vücudumuzdaki düzenleyici görevi görüyor. Peki tabii ki hepsinin başka başka görevleri de var. Bakalım vitaminlerin görevleri neymiş ve vitaminler nelerde bulunuyormuş? Vitaminler vücudumuzun direncini artırır. Hastalıklara karşı korunmamızı sağlar. Nedir vitaminler? Nelerde vardı bir düşünelim. Bitkisel ve hayvansal besinlerde. Ama fakat ancak vitamin deyince de asıl aklınıza gelen, bakın bitkilerde de bitkisel ve hayvansal besinlerde var ama en fazla aklınıza gelecek şey meyve. Meyve mi gördünüz? Şak diye vitamindir cevabını yapıştırabilirsiniz. Hiç korkmadan cevap doğru çıkacaktır. Geldim minerallere. Mineraller ise bütün yiyecek ve içeceklerde ve doğada, toprakta, okyanusta, kayaçlarda vardır. Zaten biliyoruz biz kayaçların birbirinden farklı olmasının, bazılarının sert, bazılarının yumuşak olmasının sebebi neydi? Kayaçların içinde bulunan minerallerdi. Minerallere de en iyi örnek biz tuzu da verebiliyoruz. Vücudun ve kemiklerin gelişmesine katkıda bulunur. Bakın mineral deyince aklınıza bu gelecek. Çünkü zaten sınavlarda da diyor ki vücudun ve kemiklerin gelişmesine nokta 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 katkıda bulunur. Ne katkıda bulunur çocuklar? Mineral katkıda bulunur vücudun ve kemiklerin gelişmesine. Kemik görünce de bunu işaretleyebilirsiniz. Hiç korkmadan cevap doğru çıkacaktır. Bitti mi? Bitmedi. Kanın oluşmasında, kasların çalışmasında da bu mineraller çok etkilidir. Mineral deyince tuz aklınıza gelebileceği gibi maden suyu da aklınıza gelebilir. Maden suyunun içinde de çeşitli mineraller vardır ve bol bol tüketiriz çocuklar. Hemen geldim suya. Çocuklar değil arkadaşlar, özür diliyorum. Arada sırada içimi Perihan öğretmen kaçabiliyor. Geldik suya, hepimizin en kolay bildiği şeye. Ama burada dikkat edeceğimiz şey arkadaşlar, vücudumuzun %70'i sudur. Düşünebiliyor musunuz? Vücudumuzun çoğu su. Bütün besin maddelerinde ve doğada da su bulunur. Her yerde, her şeyin içinde su bulunur. Şuna dikkat edelim. Vücudumuzun %70'i suysa ne kadar su bizim için önemli düşünün. O yüzden günde en az 2 litre su içelim ki vücudumuz doğru düzgün çalışabilsin. Peki su ne işe yapıyor çocuklar? Sindirime yarıyor. Yediğimiz yiyeceklerin parçalanmasında su etkili. Boşaltıma da işe yarıyor. Boşaltım yediğimiz yiyeceklerin geri kalanlarının vücudumuzdan dışarı atılmasında, yani tuvalet ihtiyacımızın giderilmesinde yine su işe yarıyor.
Kanın vücutta dolaşmasında da su işe yarıyor. Su sayesinde kanımız vücutta dolaşıyor ve yetmedi. Vücut ısısının ayarlanmasında da yine su görev alıyor. Suya dikkat edin, su hayati önem taşıyor diye boşa dememişler çocuklar. Şimdi hemen şuradan en baştaki sayfamı çıkarayım. Şuraya tekrar bakalım ve sorulara gidelim. Enerji verenler yağlar ve karbonhidratlar. Artık konuyu kavradınız, özet geçeceğiz. Vücuda enerji veriyorlar. Buraya karbonhidrat, buraya yağ yazmışım. Sizi değiştireyim ben. Çünkü bence Fil Necati'ye yağ daha uygun. Neyse, yağlar ve karbonhidratlar da enerji veriyordu. Vücudumuz enerji ihtiyacını önce karbonhidratlardan sonra yağlardan sağlıyordu. Ve yağların bir diğer görevi de neydi? Organlarımızı çepeçevre sararak dışarıya karşı organlarımızı koruyordu. Proteinler vardı yapıcı, onarıcı ve proteinler de ne yapıyordu? Vücudumuza saç yapıyor, tırnak uzatıyor gibi, yaraları iyileştiriyor gibi özellikleri var. Düzenleyiciler ise tıpkı Kadriye gibi vücudumuzu düzene sokuyordu. Şimdi geldim çocuklar çalışma sayfasına. Hep birlikte yapalım bakalım bunlardan hangisi karbonhidrat, hangisi protein, vitamin falan bakalım bunlara. Çocuklar bakıyorum makarna. Makarna neden yapılmıştır? Undan yapılmıştır. Hamurdan yapılmıştır. Undan, hamurdan yapıldığı zaman ne diyordum ben? Karbonhidrat direkt yazabilirsiniz hiç çekinmeden. Karbonhidratın K'sini yazdım. Bal. Bal neydi? Balın içeriğinde en çok ne vardı çocuklar? Yine karbonhidrat vardı. Karbonhidratı yazıyorum. Peki balıkta biz ne görüyorduk? Hayvansal gıda gördüğüm zaman hiç korkmadan ne yazın demiştim ben size çocuklar hayvansal gıdalara? Evet, protein yazın demiştim. Onu da hemen proteinin P'sini koyuyorum. Ceviz görüyorum. Cevizin içinde şöyle sürdüğünüz zaman ne görürsünüz demiştim. Yağ görürsünüz. Yer fıstığının içinde ne görürsünüz demiştim, çok fazlaca yağ görürsünüz. Undan yapılmış, hamurdan yapıldıysa bu bir nedir? Karbonhidrattan yapılmış demektir. Evet, et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri, hayvansal gıda. Bu da tavuktan yapıldı. O zaman bunun içinde de ne vardır yumurtanın? Protein vardır çocuklar. Aa, ayçiçeği görüyorum, çekirdek görüyorum. Bunun yağı var. Yağı olduğuna göre bunun içeriğinde de en fazla ne vardır çocuklar? Yağ vardır. Yağ olduğuna göre de çocuklar vücuduma enerji verir. Tıpkı karbonhidratlar gibi. Karbonhidratlar azalınca bunu kullanıyorum ama unutmayın. Fındık. Sürün bakalım bir kağıda nasıl yağ yapmış. Çünkü içinde yağ vardır. Aa, yine ekmek. Bir ekmek, iki ekmek koymuşum. Tabii ki ekmekler undan yapıldığı için, hamurdan yapıldığı için ne vardır içinde? Karbonhidrat vardır. Et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri, hayvansal gıda gördüğünüz yerde korkmadan protein yazabilirsiniz. Ne demiştim bir de meyve gördüğünüz yerde de korkmadan vitamin yazabilirsiniz ona. Evet, tabii ki kivide de vitamin vardır. Vitaminler A, B, C, D, E, K vitamini gibi birçok da vitamin vardır çocuklar. Patates görüyorum, doyurucu. Doyurucu olduğuna göre evet bir hamur değil. Hamurdan yapılmamış ama çok doyurucu olduğu için buna da ne diyorum ben çocuklar? Karbonhidrat vardır daha çok içerisinde.
Ağırlıklı. Hemen nohuta geliyorum. Baklagillerin içinde ne vardı çocuklar? Baklagillerin içinde de tıpkı et ve et ürünleri hayvansal gıdalarda olduğu gibi protein vardı. Buna da protein yazıvereyim şöyle. Et ve et ürünleri bildiğiniz löp et görüyorum. Protein vardır. Süt ve süt ürünleri ne vardır? Protein vardır. Patatessin sen. Bu da patates, bu da patates. Niye ki patates koymuşum? Farklı farklı kaynaklardan resimleri farklı gördüyseniz çıkarıp da buraya yapıştırdım da arada aynı olanlar da kaynayıvermişler. Patates hamur gibi doyurucu değil, hamur gibi doyurucu. Hamur olmasa dahi o yüzden bu kadar doyurucu olan şeylerin içinde ne var dedim? Karbonhidrat. Yer fıstığı gördüm, içinde yağ vardır çok fazlaca. Yağ o zaman yağ yazıyorum içeriğini. Zeytinyağı. Zeytinden ne elde ediyorum? Yağ elde ediyorum. O zaman bunun içinde de yağ vardır. Hemen buraya görüyorum bir buğday başağı görüyorum. Una dönüşeceksin sen. Una dönüşeceksen sen nesin? Karbonhidratsın. Meyve gördüğünüz yerde de çekinmeden vitamin yazabilirsiniz. Ayçiçeği bir tane daha vardı şurada. Ayçiçeğinin yağı var. O zaman sen de yağsın. Üzüm görüyorum çocuklar. Bir meyve görünce de korkmadan vitamin yazabilirsiniz. Ben burada bir peynir görüyorum. Et ve et ürünü. Süt ve süt ürünü. Peynir sütten yapılır. Dolayısıyla sen de bir proteinsin. Ve burada da bir ne görüyorum? Marul mu görüyorum? Bir sebze mi görüyorum? Ne görüyorum anlamadım ama. Tabii ki de ne var sebzenin içinde de yazıyorum ben. Vitamin yazıyorum. Yazamıyorum. Ve çocuklar videoyu burada sonlandırıyorum. Bu konuyla ilgili bir de vaktim olursa test çözüp yükleyeceğim. Orada nasıl testlerin çözüldüğünü, soruların olduğunu da rahatlıkla görebilirsiniz. Şemayı unutmayın. Şu şema aklınızda kaldıktan sonra sınavdaki soruların hepsini doğru yapacağınıza eminim. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.